Merhaba değerli Kürt Bilgi Atölyesi izleyicileri. Bu videomuzun konusu video başlığından da anlaşılacağı üzere Kürtçe ve Türkçe dilleri. Hangi dil daha zengin, özellikleri nelerdir? Buyurun beraber inceleyelim. Bilindiği üzere filoloji bilimi dilleri gruplara ayırmıştır. Buna göre Kürtçe, Hint-Avrupa dil ailesinde, Türkçe ise Ural-Altay dil ailesinde yer alır. Aynı şekilde diller yapılarına göre de gruplara ayrılmıştır. Kürtçe, çekimli, bükümlü diller grubunda yer alırken Türkçe ise eklemeli diller grubunda yer alır. Kürtçeyi Türkçeden ayıran özelliklerden birincisi, Kürtçe bükümlü, Türkçe eklemeli bir dildir. Bükümlü dillerde, yani Kürtçe'de yeni kelimeler türetilmektedir. Bu türetme sırasında kelime kökleri değişerek farklı bir şekle dönüşür. Ekler, kelimenin farklı yerlerine gelebilir. Eklemeli diller, yani Türkçe'de ise fiil ve isim çekimleri ile oluşan kelimelerde kök değişmez. Kökün ön veya arka kısmına bazı ekler getirilerek kelime çekimi gerçekleştirilmiş olur. Örnek vermek gerekirse, Kürtçe'de kırın fiilini birinci tekil şahıs takısını alıp şimdiki zaman kipine göre çekimlediğimizde dıkım olur. Bu örnekte görüldüğü gibi fiil kökünden sadece k sesi kaldı. Yani dilde yeni bir sözcük türedi. Türkçe'de ise sadece kelimeye ek yaparak kelime çekimi gerçekleşmiş olur. Buna da bir örnek vermek gerekirse, yapmak, yapıyorum gibi. Türkçeden ayıran ikinci özellik cinsiyet kavramıdır. Türkçe'de bu özellik yoktur. Tıpkı İngilizce'de olduğu gibi Kürtçe'de de cinsiyet kavramı özelliği vardır ve tüm sözcükler dişil ve erildir. Canlı varlıklar gibi cansız varlıklar da bir cinsiyete sahiptir. Bu cinsiyet gramatik bir olaydır. Sözcüklerin cinsiyeti iki biçimde olur. Tamlama ve büküm takıları ile belirtilir. Sözcükler yalınken nötr durumdadırlar. Kürtçe'de dişillik eki a, erillik eki ise e'dir. Örnek vermek gerekirse bir kişi Türkçe'de arkadaşım dediği zaman o arkadaşın bay mı yoksa bayan mı olduğunu anlamayız. Ama Kürtçe'de arkadaşım dediği zaman dişil veya eril olduğu hemen belli olur. Arkadaş kelimesi yalın haliyle hevaldir. Buna göre hevalê min benim erkek arkadaşım, hevala min benim bayan arkadaşım örneklemesi açıklayıcı olacaktır. Kürtçeyi Türkçeden ayıran üçüncü özellik şahıs zamirleridir. Kürtçe'de iki grup, Türkçe'de ise bir grup şahıs zamiri vardır. Kürtçe'de iki grup şahıs zamiri bulunmasına rağmen Türkçe'de böyle bir özellik görmüyoruz. Bu özelliğinden dolayı Kürtçe ergatif bir dildir. Geçişli fiillerle oluşturulan cümleler, geçişsiz fiillerle oluşturulan cümlelerden farklıdır. Bundan dolayı da Kürtçe'de iki grup şahıs zamiri vardır. Bu durumlarda fiil bazen özneye göre, bazen de nesneye göre çekimlenir. Yine Kürtçe'de şahıs zamirlerinde erillik ve dişlilik yer alırken Türkçe'de böyle bir durum yoktur.
Birinci grup zamirler sade zamirlerdir. İkinci grup zamirler ise bükümlüdür. Örneklere de baktığımızda Kürtçe'de o ne dedi ya da o defter istemiş dediğiniz zaman bahsettiğiniz kişinin bay mı yoksa bayan mı olduğunu ayrıca belirtmenize gerek olmadan zamirlere bakarak anlayabilirsiniz. Kürtçeyi Türkçeden ayıran dördüncü özellik söz dizimidir. Söz dizimi yani sentaks, dildeki sözcüklerin birbirleriyle hangi ilişkiler içinde bulunduklarını, nasıl sıralandıklarını anlatır ve bir dilde kurulması olanaklı bütün tümce tiplerinin sıralanmasını gösterir. Hem takıların yerleri hem de cümle kuruluşunda öğelerin dizilişi farklıdır. Türkçe'de önce şahıs zamiri, sonra zamire ait olduğu belirtilen isim geliyor. Kürtçe'de ise önce zamire ait olduğu bildirilmek istenen isim, sonra zamir geliyor. Türkçe'de zamir takı alırken, Kürtçe'de böyle bir şey söz konusu değildir. Ben dün Amed'e gittim ve Ez duh çûm Amed'e cümlelerinde görüldüğü gibi Türkçe'de yüklem cümlenin sonuna gelirken, Kürtçe'de cümle kurallı olmasına rağmen yüklem cümlenin sonuna gelmemektedir. Dünyanın en büyük dijital sözlüğü Wikipedia, yeryüzünde konuşulan dillerin kelime hazinelerini araştırdı. Buna göre 730.691 kelimelik hazineye sahip olan Kürtçe, dünyanın en zengin 9. dili, Türkçe ise 334.489 kelime ile 20. sırada yer almaktadır.